Karadeniz'in İnkum kıyısındayım yazın. Anneannemin yanındayım. beş altı yaşlarındayım. Bahçede oynuyorum. Oynarken böyle sağıma soluma patır patır kuşlar düştü. Şaşırdım. Birazcık böyle yaklaştım kuşlara. Kuşlar kaçmıyorlar. Biraz daha yaklaştım, uzandım, sevmeye başladım. Kuşlar kaçmıyorlar. Hemen eve koştum anneannemin yanına. Anneanne, anneanne dedim. Kuşlar geldi, seviyorsun, kaçmıyorlar. Aman dedi bu. Fırladı. Bu fırlayınca ben de fırladım peşinden. Anneannemle beraber kuş seveceğiz. Girdik bahçeye. Anneannemin arkasındayım. Bir baktım havada bir kuş kafası. Böyle kertenkelelerle denk gelirdik bazen. Kertenkele korkar, kuyruk bırakır. Öyle bir şey zannettim. Kuş ürktü. Sonra baktım anneannem koparıyor kafalarını. Meğer bunlar bıldırcınmış. Karadeniz'in karşı kıyısından göç ediyorlarmış. Ufak kanat, çok yoruluyor kuş. Gördüğü ilk kara parçasını atıyor kendini ve iki üç dakika havalanamıyor. Dinlenmesi lazım. Ananem de biliyor bunu. Akşam yedik.